maç yapacağım. Ama kimle? Tabii ki de abimle. Neyse geçelim. Arkadaşlar biz odayı kuruyor, kuralım. Ben size gösteririm. Şimdilik durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi de durduracağım. Ee, maç girmesi uzun sürüyor. O yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar, tam maça girdiğimizde bu arada başlattım. Hadi be. Uzaklaştır. Osi. Osi zıplasan Osi. Oo. Hadi hadi hadi. Koş Osim. Adam adam adam. Hadi ah be. Kulaklık var diye oynayamıyorum ya. Şimdi yiyeceğim bir tane zaten. Of adamım benim Muslera. Bir saniye. Tam daha rahat oynayacağım şimdi. Ver serbestimi. Bu arada Bernardo Silva arkadaşlar güzel şut çekiyor. Benim bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar kornerde çok etkiliyim. Şimdi bakın kornerden gol atacağım ona. Ah yanlış attım. Giriyordu. Hadi. Frank al onu. Ribery. Of ya. Güzel şut çekemedik. Yakında oynadı. Ve beleş budur. Bilal Batba. Yine gol sayısını arttırdı.
Arkadaşlar abimle oynuyorum ve onun takımını göstereyim mi size? Durduramıyorum. Taçta, taç olunca durduracağım. Victor Osimhen. Hop. Bum. Ah. Osimhen. Foden, Foden sen buradan etkiliydin ama ya. Bir sürü pozisyon buldum arkadaşlar ama hiçbirini değerlendirmedim. Muslera çıkış adamım. <gasps> Unuttum. Aha Messi. Sağ Messi. Ha. Durdurdu arkadaşlar. Benim takımım böyle. Onun takımı ise böyle. Hayır. Çok güzel bir takımı var. üç bin yüz bir kolektif gücü. Kolo Muani'yi oynatmıyor. Bakın bunu oynatıyor Allah'ım yarabbim. Hadi abi ya. Tamam hadi başladık. Hadi ama dostum. Tayyip Talha güzeldin sen hani. Muslera. Son anda Muslera. Hayır ya. Phil Foden seni demek ki çıkartacağım dedim Muslera. Koca yürekli adam. Atamaz ki. Fernando Muslera. Atamazsın. Kalede Muslera varken kimse bana gol atamaz. Uy, son anda tuttu Fernando. Lan Messi sen bana gol mü atabilirsin lan?
Bu kanattan etkiliyim. Hadi. Aga be. Defans hattı çok güçlü meğerse. Uzaklaştır. Benim adamlar kafa topuna çıkarmıyor. Havadan gelen topa şey yapıyorlar. Ayaktan vurmaya çalışıyorlar. Er, kim de böyle? Hadi. Hemen pasa tıklamayacağım. Sağ ol Neuer çıktığın için. Ama ya yanlışa yanlış adamdan vurduk. Görüyor musun? Taç olacak şimdi herhalde. Bakın arkadaşlar demin yaptı. Bu adam da uzun tacı çok iyi kullanıyor bu arada. Van Dijk. Güzel de vuruyor Van Dijk aslında da. Biraz daha şey olması lazım yani. Biraz daha güzel şut çekebilirsek. Victor Osimhen ah be. Si. Bugün Griezmann'a gol attırmaya çalışacağım. Hiç golü yok herhalde. Pedro Manilo füze gibi uçtu aynı. Çok kötü ara pas verdin. Neden? Neden? Söyle bana biraz. Neden? Arkadaşlar bu arada kanalımı takip edip like atmayı unutmayın videoya bu arada. O abone olun tuşuna roşata çekin. Roşata. Telefonu kırmayın ama ha. Anne daya, anne terliğinden dayak yersiniz yoksa. Ya da baba kemeri. Şimdi şuradan bir taç alayım ben. Boş adam arıyorum. Abi yanlış adama verdik. Top taça gitti.
Uzaklaştırma. Haydi beni çalımla geldi. Hep böyleler ya. Niye böyle? Yani önün boş zaten senin. Niye hani kontrol etmiyorsun? Griezmann'dan direkt şut çektim. Ve iki de geldi. Osimhen'den geldi. Bir Baltba, iki Osimhen. Prime açmış olabilir bu arada. Oo. Denge yüzde yüz diyorsun. Yanlışlıkla şut çektim. Bak gördünüz mü arkadaşlar saygısızları? Top taca gitti. Şaka şaka alta gitti. Hadi Osimhen. Hızı çok fazla normalde. Arkadaşlar o ne oldu lan? Bug'a girdi oyun. Full hücum yaptı bu arada. Altta şurada pembe olan. Pembe hücum yaptığını anlamı. Şimdi bir tane adam gelecek defanslardan.
Two added minutes has been indicated.
Bernardo Silva'dan bir tane şut çekeyim dedim. Git engel dedi ya. Arkadaşlar bu arada sağ ayak birisinden plase golü plase çekerseniz e, trivela atıyor. Ben deniyorum, trivela atıyor. Sol ayaktan sol ayağından vurur. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Coming on the field
Ben başladım bu sefer ikinci yarı olduğu için.
Osimhen.
Osimhen geçmiş. Vay. Senin Osimhen mi benim Osimhen mi? Hayır ya arkadaşlar, çok kötü oynuyor benim oyuncular. Niyeyse. O sırada Hatayspor iki sıfır. Bu arada maçın iki dakikası kalmış. Abi bırak da bir şut çekeyim ya. Benim ya adamlarımın yarısından fazlası uzaktan şut çekebilen yani. Offside. Ebia gibi vurdu. Hatırladınız mı o maçı? O maçı hatırlayan var mı? Ebu'ya. Çivi gibi çaktı. Çivi. Oo! Arkadaşlar çok şanslıyım. Yemedik bu golü. Çok şanslıyız. Griezmann zıpla. Allah'ım yarabbim, zıplama, zıplayamıyorlar benim oyuncular ya. Atamacı ki. Bak burada atar. <gasps> Arkadaşlar şansa bakın. Şansa bakın. Batmaya bırak. Nasıl olur? Lan direkçi. Hakan Baltayım. Füze çekti. Aynı füze aynı. Aynı bir füze çekti. Tekrar.
Yokmuş korner. Oğlum niye varmış? Niye şey yaptın oyuncu? Silva. Uy, gole bak. Bernardo Silva ilk çıktığı maçtan golle başlıyor. Filelerin örümcek ağını temizledi Bernardo Silva.
Number nine, Bernardo Silva.
Başlamıyor şu anda. Neden artık? Kendi kendine başladı oyun.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Ben de vurdum, gol oldu zaten. Muslera'yı geçemezsin. Çok güzel bir pas. Aa, o asisti değerlendirmem lazımdı benim. Griezmann. Neyse bırak. Aç ortanı oğlum. Ama nasıl o gol be. Gelişine bam. E, futbol tarihine yazılacak o gol. Nasıl offside? Maçın bitmesini istiyorum. Buradan şut çekeceğim, konuşmayı unuttum. Muslera. Victor Osimhen. Uzaktan şut çekebilen adam değil ama ben çekerim. Ben abi uzaklardan çekeceğim artık. Zamanı oynayacağım, öyle düşünün yani. Balon. Balonu geçirecek. Arkadaşlar durun, benim taktiğim var diyeceğim de. Adam vurmadı ki kafayı. Kafayı vursaydı onun adamı bana gelecekti top. Ben de hemen boşluğu bulup gidip yararlanacaktım.
Penaltı verdim deme. Uyarı. Penaltı yok, tamam. Ha, serbest vuruşmuş ya. Arkadaşlar bu da serbest vuruştan güzel güzel goller atıyor. Muslera'yı geçmez. Gelsene oğlum, Muslera'yı geçebilir misin sen? Baklı Muslera o. Baklı Muslera dedik yedi gole bak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O kadar da olsun yani ya. Adam bir sürü şut kurtardı yani. Bu arada iki güzel gol yaşadı, yaşattık. Bernardo Silva'nın golü ve Malick Thiaw'ın golü. Sağ ol Muslera. Neuer dikiş yaptı. Ve gol gel geldi mi? Nasıl? Vurması lazımdı orada adamın. Vallahi sinirimden vuruyorum. Normalde benim füzecim var. Bilen bilir. Gerçi ilk videom nasıl bilsinler. Cristiano Ronaldo olmadan abi ben füze falan çekemem burada. Abi orada tutamazdı da. Neyse hadi. Aa, uzaklaştırın biraz ya. O top benim. <laughs> Hemen yaptı bak yere. Bu arada sekiz saniye mi desem? Bir dakikası kalmış diyeyim. Çünkü sa- salise çünkü. Hayır hayır arkadaşlar yemeyiz. seksen dört saniye sa saniye kalmış. Çünkü hızlı akıyor.
Bir buçuk saatlik maç yapacak değiliz. Füze. Sekti değil mi? Sekti değil mi ya? Nasıl sekmedi ya? Hadi hadi hadi. Of. Çok güzel vurdu ama. Muslera.
Statta büyü mü var?
O nasıl bir ara pas diyoruz Osimhen'e.
Statta büyü mü var Ali?
Abim yanıma geldi, statta büyüm var diyor yani. Bu e-futbolun kendi özel sahası. Ya da bizim bilmiyorum ben de. Herhalde futbol.
There will be three minutes added time.
Ha üç verdi bir daha. Oh, Antonio Griezmann. Griezmann koş. Griezmann, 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 Griez. Ay ya, yanlış yerden çektim ya. Oradan çekemezdim ya. Taytala. Yes! Ve yendim.
Sildirmeli demedim. Ali çizgi kaç tane çizgiden top çıktı?
Arkadaşlar bu videonun da son, sonuna geliyoruz.
Yok yok devam. Bir maç daha, bir maç daha.
Abimi çok güzel yendim.
Bir maç daha, bir maç daha, bir maç daha.
Let's hope for better luck next time.
Ali bir maç daha. Hayır. Allah Allah yapma.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir maç daha.